Arkadaşlar, dünya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sadece Edgar ile aşamalı kasıyorum. 2'yi çekeceğiz. Çünkü neden aşamalı derseniz aşamalı sezonu gayet iyi geçecek yazıyormuş. Günlüğü dinlememiz lazım. Çünkü bu Brawl Stars yazıyor. Değil mi?
Evet.
Hemen gümüş 2'ye ulaştım ben. Kastım bayağı. Şimdi bir maç daha kazanırsak şey yapacağım. Gerçekten geçer mi iyi maçlar? Aşamalı sezonu aşamaları. Geçer mi sence? İyi.
Bilmem. Geçebilir bence.
Ev seç bence ya. <gasps> Ya da biri yok. Seçemez değil mi? Colt, Dynamite. Heh, fix. Fix iyi mi savaş topunda? Topu yavaşlatsa ama ne iyi olur aga ya, değil mi?
Hayır.
Bot geldi.
Hiç iyi.
Vallahi bot geldi. Değil mi aga?
Evet.
Aha da Alik dalim dalim basar mısın? Yok. Aga bunlar niye bot? Herhalde bu yüzden öyle dediler. Herhalde bu yüzden aşamalı sezonda geçecek dediler değil mi? Ki aşamalı çok zorlaştı biliyorsunuz değil mi?
Niye? Çok kolay.
Bir ara çok zordu ama değil mi? Güç ligindeyken.
Ben hep Propes için aşamalı kasacağım bu arada artık.
Günlük derse de.
Evet.
Aga adam kalp krizinden öldü. Edgar atladı diye. Komik mi? Aga. Evet, bunun beyni olmadığı için topu almayacağım. O yüzden ben doğru gole giriyor. Evet. Oo! Gümüş 3. Vallahi gümüş 3. Arkadaşlar. Evet bu. Evet hadi. Aga nasıl kademe atlamadım?
25 geldi çünkü. 25 puan geldi.
Ha doğru, ben gümüş 3'e daha önce ulaşmıştım. Pardon arkadaşlar. Sonra düştüm arkadaşlar bir tane salak yüzünden.
Kimdi o salak?
Arkadaşım.
Değişik mi oyuncu mu?
Ya oyuncu araya bas.
Hadi. Aga seç.
Oyuncu araya bas. Hep Edgar'la kasacağım dedim ya.
Elmas kapmacamla Edgar kötü.
Hayır ben şans söylüyorum. Amber ne alaka? Amber 8 bit. 8 bit diyor ne? 8 bit niye var bu listede adda?
Allah'tan. Yes.
Lakaplı Edgar iyi değil mi?
Çok kötü.
Ya. Her maça Emz geliyor değil mi?
Evet.
Şu Max olayı bıktım ya.
Bu birazdan gideceğiz bu arada biz.
Evet.
11'de yani. Saat şu an 10'u 50 geçiyor. 10'u 55 geçiyor daha doğrusu.
47.
Hı.
Düelde var. Ben iyi mi tek şeydi lakapta?
Ben üstünü değiştireceğim aga ya.
Aga videoda bu denilir mi? Kanka da açtım bu sevgi takma havası gibi. Aga siz niye saldırmıyorsunuz? Aga. Aga bu ne? Deli Mike bana vuramaz değil mi?
Evet.
Hayır. Heh, Allah'tan ben ölmedim. Evet. 3'e 3 yenemem. Teke 3 yenemem bence ben karşıdakilere. O yüzden botoslama dalacağım. Abi kalkan abi.
Götür. Bence içine kısa kalır. Üstüne başka bir şey giy.
Boş bir şey yok arkadaşlar. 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 Sonra biz birazdan çıkacağız. Ben altı bir yaparım bu videoda.
Yaparsın.
Tamam. Video durmamış. Bazen kendi kendine durabiliyor arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Karşıya kimden Rico geldi. Sen durmuyor mu?
Yok.
Bazen duruyor arkadaşlar. Ben uygulama kullandığım için bazen duruyor. Biliyorsun değil mi?
Hı. Ben uygulama kullanmıyorum ya.
Aga çünkü benim kullanmam lazım. Çünkü seninki iPad. Değil mi?
Benimki?
Benimkileri ama. Hepimizin ultisi oldu valla. Hittiri bittiri.
Sen şu taktiği biliyor musun?
Ne?
Sen şu taktiği biliyor musun?
Ne?
Üstüne bir yönünü değiştirmek.
Yok. Aga ya videoda bunlar söylenir mi?
Abi ben ne yaptım? Sen hayır.
Evet. Teke kaldım deme yok. 3'e 1 kaldılar bu arada.
Ben senin yüzünü değiştirdim.
3'e 1 kaldı Amber. Yener mi bize?
Ne oluyor lan?
4'e 1 daha doğrusu da Leon'un kopyası da var.
O kadar ben max sigma. Gökte o kadar max sigma. Gökte.
Efendim. <laughs> Tamam boş ver. Bir şey yok. O kadar çıktı. Endermiş.
Anne.
Arkadaşlar şaka yaptım bu arada. Size Ender çıktı diye sevinmeyin. Aga. Aga Ender çıktı. Videodayım. Ender çıktı bu arada iki kez üst üste. İki kez üst üste.
Oha, iki kez üst üste arkadaşlar. Nadirliğini söylerseniz çok seviniriz. 100 milyonda bir herhalde iki kere üst üste ender çıkması. Değil mi aga?
Evet aga. Savaş topunda Edgar'la bir ez saplı. Sen niye saplayıp geçmişsin yazdı yorumlara?
Hangi yorumlara?
Edgar'la herkes saplayıp geçti değil mi? Benim Edgar'ımla vs atmak ister miydin?
Evet, yenerim, yenerdim ki. Ben Edgar main'iyim.
Evet.
Ama daha iyiyim senden. Sen de Edgar main'isin değil mi?
Bot geldi.
Bot mu?
Evet dermiş.
Ya abi şansa gel ya.
Ne? Bot mu?
Evet. Hayır, şansına gel. Aslında bot değildir ama.
Bot gibi oynuyorlar değil mi? İmparatorun gerçek oyuncular bot sanması. Hareket çok havalı değil mi? Asıl ben sizi saplayıp geçerim. Benim adım Edgar, üstünü değiştiren. Havalı hareket yaptım. Nasıl hareket?
Aga bir 6 point daha gelse.
He, he.
Arkadaşlar bu sefer geldi. Çünkü oyunda bir bug var arkadaşlar. Böyle gelmeden önce aşama sayısına tıklayınca önceden ses geliyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
O bug'dan anlayabiliyorsunuz yani. O yüzden de
Çünkü şeyden sonra nereden bileceğim?
evet, alkış şey, Mike Brawl Stars alkış sesi değil mi?
Bak aga.
Brawl Stars alkış sesi. Uy, karşıya bot gelmedi.
Ödülün Edgar çok kötü biliyorsun değil mi?
Ne?
Ödülün Edgar acayip kötü.
VSD iyi ama.
Acayip kötü mesela.
Hayır ve
Emz Edgar'dan daha iyi.
evet biliyorum ama iyi oynarsan oynayabilirsin değil mi?
Evet.
Colt mesela iyi oynayabiliyorsun ben. Yani biraz iyi oynayabiliyorum. Tamamen oynanmaz bir karakter değil. Ben Colt oynayabiliyorum yani. O kadar iyi oynayamıyorum ama. Prosu değilim ama yine de oynayabiliyorum. Anlatabildim mi?
Yo, oynayamıyorsun.
Yok, VS'de oynuyorum. VS'de biz bazen Colt kullanıyoruz da. Benim gizli...
Mesela genelde koltuklar çok iyi oluyor değil mi?
Evet. Colt'la Spike.
Koltuk Colt vs çok iyi oluyor.
Colt'la Spike'ı yendim ben bir kere.
Çok kolay.
Colt'la Piper yendim ödül avında.
Daha kolay. Hayır kötü abi ödül onları. Ben değiştirdim.
Sen geçen iyi diyordun.
Yok değil.
Ama ben iyi oynuyorum değil mi ödül avında?
Aga akşam altın bir.
Yes! Aga. Gene biliyorum.
Bende elmas var ama.
Ben elmas olur muyum?
Bilmem. Yiğit bence şu Brawl Pass'ten de topla biraz.
Bak. Ya aga Süper Ender çıktı. He? Tıklamak ister misin? Süper Ender çıktı.
Arkadaşlar yani dünyanın en komik şeyi ya.
Videodayız. Videodayız. Sessiz ol. Sakın çıkt. Deme. Evet. Aga. Aga biz çok iyi katıyorum değil mi?
Sessiz olalım.
Aga çok iyi. Ya videodayız. Arkadaşlar boş ver. Ya videodayız.
Seninki de.
Cordelius.
Cordelius mu?
<laughs> Öyle karakter var ya.
Biliyorum. Mesela Cordelius dedim.
Çok. Cordelius.
Kaybedeceğim aga sen bu maçı.
Aga. Orada Fix'in gözü var.
Gümüş 3'e düşeceğim biliyorsun değil mi?
Kaybedersin.
Evet.
O sırada kaybetmeyin. Sen varsan ben de varım.
Abi bassana ultiye.
Bastım.
Daha
Aga. Adam kalp krizinden öldü atlayınca. Dalga geçişe bak.
Abi sen kaç maç üst üste kazandın Allah aşkına ya?
Çok mu?
Evet.
Bir de vuramıyorum değil mi ben buna?
Hı hı. Hı.
Tamam, arada öyle şeyler olur, merak etmeyin. Hiper şarj ultim doldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha!
Ne oldu?
Oğlum ne yapıyorsun? Yani bir nihayette 5 kişinin ölümünün yani intikamını alsınlar. Değil mi abi?
Evet.
5 kişi öldürdüm. Yeter ama.
Aga ben bir kere 11'e 0 oynadım.
Ama dostluk savaşında.
Hayır, gerçek maçta.
Ben 12'ye 4 oynadım.
Allah'tan düşmedim değil mi?
Evet.
Aga nasıl oynuyorum?
İyi.
Ne kadar?
Oya.
Ah!
Abi şu altında alırsan açabilirsin belki bu oyu. Açabilirsin bence bu oyu şu an sen. 19 elmas.
Oo! Bir yeri değiştirsem mi acaba ya? Ender. Ender çok kolay aga ya.
Barley.
Evet. Rosa seçermiş. Bo geldi ya. 16. karakter. Bir de bu da 15. karakter. Mane, mane, mane.
Annenin çıkardığı maksimum karakter.
Ama iyi karakter biliyorsun değil mi? Knockout Edgar seç.
Aga troll. Troll geliyor troll. BS troll. BS troll.
<coughs> Aga yapma.
BS troll. BS troll. Evet.
Aga, Brawl Stars VS'de biz karşı Lumi geldi.
Ne?
Yıllarım. Bak Lumi geldi. Görmüyor musun? Kostüm de değil.
Lumi.
Yener miyim? Yok. Edgar ya. Uy!
Lumi var mı?
Allah korusun Lumi bizi öldürmesin. Değil mi?
Hı.
Allah korusun. Evet, Allah korumasın ya da. Bu oyunda Allah korur mu?
Allah aşkına aga ya.
Ne?
Ne alaka? Aga yok ya, ben bu kıyafete duramayacağım. Bunu giymeyeceğim ben. Çok kötü.
Güzel değil mi?
Hı?
Ben Edgar'ı oynuyorum değil mi?
Güzel kıyafet ama.
Aga ben max yapar mıyım Edgar'ı? Lazım laz. E. Samina mina e e vaka vaka p p. Onu biliyorsun değil mi?
Hı?
Onu biliyorsun değil mi? Samina mina.
Çaktırma lan şimdi. Gökte çaktırma. Sakallı. Hı. Hı.
Aga sen, Aga Frank yener bu arada.
Hı.
Yes.
Aga yok ama ya. Kaç maç istiyorsun? Hı.
Aga bir günlüğe bak. Aga bir günlüğe bak. Ne? <laughs> Komik mi? Komik mi?
Evet ama
<laughs> Aga komik miydi?
ama şey günlüğü yok.
Ne?
Bütün aşımın o çünkü benim hesaptaydı değil mi?
Evet. Hayır, az önce yazıyordu, ben günlük hediye alınca geçti. Komik mi ama mesaj? İnşallah gerçek hayatta mı dedi?
Evet.
Yemin et. Kanka kapıyı kapatsana. Ben bir daha. Kapıyı kapatsana.
Niye?
Git gelir şimdi. Abi. Sana da kit yatarsa çıldırırsın değil mi?
Niye? Niye? Niye?
Ya sen yapıyorsun biliyorum.
Niye?
Sen yaptığını biliyorum aga.
Niye?
Sen yaptığını biliyorum.
Niye? Niye?
Aga gerçek hayatta mı dedi o bu arada?
Niye? Evet.
Yemin et. Brawl Stars karakterleri gerçek sanıyor değil mi? Ne?
Bence ama botos zamanı ama. Aga ben kaçar, aga ben kaçar, aga ben kaçar. Aga ben pusar. <laughs> Aga burası yamız gibi değil levan. Bu kadar da değil. <coughs> Arkadaşlar. Yapamayacağız ya. Arkadaşlar. Hepiniz arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye.